Gaziantep, sahip olduğu eşsiz tarihi eserleri ve zengin kültürüyle Türkiye'nin önemli turizm merkezlerindendir. Kültür ve tarih şehri Gaziantep'i ziyaret eden yerli ve yabancı ziyaretçiler, geçmişi yaşadıkları ve hissettikleri birbirinden değerli eserleri görmenin yanı sıra yöresel zenginlikler ve lezzetlerden de istifade etmektedirler. Gaziantep denilince akla gelen en önemli özelliklerden olan yöresel yemekleri tatmadan bu şehirden ayrılmak büyük eksikliktir.
Al mendiller alınsın, davul zurna çalınsın. Antepli eğleniyor, güzel kızlar salınsın, güzel kızlar salınsın. Meşhurdur Şirehanı, şerek üstü bir yanı. Meşhurdur Şirehanı, şerek üstü bir yanı. Şu yalancı dünyanın gözümdesin Antepli.
Ciğer niye seviliyor? Gaziantep'e has olduğu için veya eskide bizim misal dolaplarımız yoktu. Evet. Tel dolaplar vardı. Tel dolaplar olduğu için sabah erken ciğer çıktığı için ciğer öğlene kadar bozulur diye önce biz ciğer tüketirdik. Yaparken güzel yapmak, insanlara damak tadını vermek, temiz yapmak, hijyen olmak.
Evet. Evet.
İkinci bir olay, yani müşteri gelip gelip de memnun kaldıktan sonra zaten.
Gaziantep öyle bir kent ki dünyada birçok kentte olmayan her şey Gaziantep'te var. Çok şanslı Gaziantep'liler ve Gaziantep. Neden? Birincisi, kentimizde sanayi var ve oldukça gelişmiş, Türkiye'de söz sahibi. Kentimizin tarihi zaten dünyaca bilinen bir tarihimiz var mozaiklerden dolayı. Ve bunların üstüne balı kaymağı nedir? Bir de bizim gurmelik var. Yani gastronomimiz var. Bunun üç arası, üçünün bir arada olduğu dünyada şehirler sayılıdır. Bence hatta yok denecek kadar da azdır.
Gaziantep'e has özelliklerden olan el sanatları ziyaretçilerden büyük ilgi görmekte ve alışverişlerinde fazlasıyla tercih edilmektedir. Zeugma Arkeolojik Siti, milattan önce üç yüz yılları civarında Büyük İskender'in generallerinden Selevkos birinci Nikator tarafından kurulmuş bir antik şehirdir. Zeugma Arkeolojik Siti, bölgedeki antik, Helenistik ve Semitik kültürlerin anlaşılması açısından çok büyük bir tarihi öneme sahiptir. Nizip ilçesi sınırları içerisinde yer alan Zeugma Antik Siti, benzersiz özelliklere sahip iki tapınak ve çoğu milattan önce ikinci ve üçüncü yüzyıllara tarihlenen muhteşem mozaiklerle süslenmiş pek çok Roma evini içinde barındırmaktadır.
Gaziantep ne kadar sanayi ve ticaret şehri ise o kadar kültür ve turizm şehri. Bugün bu gördüğünüz mekan da bunun en güzel göstergesi. Burası tarih boyunca İpek Yolu havzasında Mezopotamya ve Akdeniz'in ortasında kavşak bölge olmuş. İpek Yolu her ne kadar ticaret yolu, kalkınma yolu olduysa bir o kadar da barış yolu, huzur yolu, kardeşlik yolu olmuş. Bugün bu gördüğünüz Zeugma Müzesi bizim Nizip sınırlarımızda. Bu gördüğünüz Roma medeniyetinin bütün güzellikleri. Zeugma Müzesi şu an dünyanın en önemli müzelerinden bir tanesi.
Zeugma mozaikleri, kozmopolit bir şehirdeki özel yaşamı yansıtan resimsel sanatın eşi olmayan bir koleksiyonudur. Biçimsel mozaikler, antik edebiyat ve mitolojinin biricik resimsel sunumlarını içermekte olan Zeugma, bu açıdan da antik resimsel sanatın çok önemli bir hazinesi konumundadır. iki bin yılında Zeugma Antik Kenti, Birecik Barajı'nın yapımı tamamlandığı için su tutulmaya başlanmış ve ortaya çıkarılan eserler antik kentin A ve B bölgelerinde yapılan hummalı çalışmalar sonucunda yüzlerce metrekare mozaik, sütunlar, çeşmeler ve küçük eserler surların altında kalmaktan kurtarılmıştır. Kurtarılanların bir bölümü Gaziantep Müze Müdürlüğü depolarına, bazı yapı taşları, sütunlar, çeşme parçaları ve sütun başlıkları gibi mimari elemanlarsa Zeugma'da sulardan etkilenmeyecek alanlarda oluşturulan koruma bölgelerine taşınmıştır. Sonrasında bu mimari elemanlar da müzeye taşınmıştır. iki bin on bir yılında açılan Zeugma Mozaik Müzesi, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce iki bin sekiz yılında inşasına başlanmış ve iki bin on yılında tamamlanması sonucunda çok daha büyük bir sergileme alanı elde edilmiştir.
Birçok yerde Zeugma Müzesi gibi yani e, mozaik müzemiz var. Fakat buranın özelliği kullanılan taşların renk sayısı şu an dünyada bir tane. on üç on dört taş üzerinden çalışılmış. Diğer müzelerdeki kullanılan e, mozaikler renkleri yedi sekiz ağırlıkta. Daha renkli, daha kalıcı, daha böyle göze hitap eden, daha anlamlı ve daha zengin bir e, müzemizle karşı karşıyayız. Özellikle e, ismini adını veren Zeugma Çingene kızımız. E, baktığınızda yukarıda örneğini de e, göreceksiniz. Sizler de zaten bunu e, seyircilerimize anlatacaksınız. E, o günün teknolojisiyle taşlarla işlenerek üç boyutlu bir resim yapılmış. Hangi taraftan size bakarsanız, siz bakarsanız o taraftan size bakıyor.
Zeugma Arkeolojik Siti iki bin on iki yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne aday olarak kabul edilmiştir.